Kara delikler. yirminci yüzyılda evrendeki gök cisimleriyle ilgili pek çok yeni keşif yapılmıştır. Günümüzde henüz yeni tanınan bu cisimlerden biri de kara deliklerdir. Kara delikler, yakıtı tükenen bir yıldızın kendi içine doğru büzülmesi ve en sonunda yıldız yerine sınırsız yoğunlukta ve sıfır hacimde çok büyük bir çekim alanının ortaya çıkmasıyla oluşmaktadır. Kara deliği yüzey yer çekimi oldukça güçlü olduğu ve ışık içinden kaçamadığı için en büyük teleskoplarla bile göremeyiz. Ancak içine çöken yıldız bulunduğu yerin çevresine olan etkisiyle algılanabilir. Allah Vakıa suresinde yıldızların yerleri üzerine yemin ederek bu konuya şöyle dikkat çekmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hayır, yıldızların yerlerine yemin ederim. Şüphesiz bu, eğer bilirseniz gerçekten büyük bir yemindir. Vakıa suresi yetmiş beş yetmiş altı. Kara delik kavramı ilk kez bin yedi yüz altmış yedi yılında İngiliz bilim adamı John Michell tarafından ortaya atılmış ve kara delik ifadesi ise ilk kez Amerikalı fizikçi John Wheeler tarafından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kullanılmıştır. Önceleri tüm yıldızları görebildiğimizi varsayarken sonraki yıllarda uzayda ışıklarını göremediğimiz yıldızların da var oldukları anlaşılmıştır. Çünkü enerjisi tükenen bu yıldızların ışıkları da yok olmaktadır. Kara delik bir kütlenin ışığın artık sızamayacağı kadar küçük bir alanda toplanmasıdır. Şiddetli çekim alanı fotonları ve en hızlı parçacıkları dahi bu bölgede hapseder. Güneşin üç katı büyüklüğündeki kütleye sahip tipik bir yıldızın yanması ve patlaması sonucunda oluşan kara deliğin çapı sadece yirmi kilometre kadardır. Kara delikler karadır. Yani doğrudan gözlemlemek mümkün değildir. Kendilerini dolaylı olarak diğer gök cisimlerine uyguladıkları yüksek çekim güçleriyle belli ederler. Okuyacağımız ayette de kıyamet günü tasvirlerinin yanı sıra bir yönüyle de kara deliklerle ilgili bir bilimsel bulguya işaret ediyor olabilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yıldızlar örtülüp ışıkları silindiği zaman. Mürselat suresi sekiz. Ayrıca büyük kütleye sahip yıldızlar uzayda bükülmeye sebep olurlar. Fakat kara delikler sadece uzayda bükülmeye sebep olmaz. Aynı zamanda uzayı delip geçerler. Bu sönmüş yıldızların kara delikler olarak adlandırılmalarının nedeni de budur. Tarık suresinin üçüncü ayetinde ise delen yıldızdan söz edilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Göğe ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Karanlığı delen yıldızdır. Tarık suresi bir üç. Ayetin Arapçasında delik anlamına gelen sak kelime kökünden delik açan, delen ve delip geçen anlamlarına gelen es-sakibu ifadesi kullanılmaktadır. Kara delikleri tarif eden bilimsel yayınlarda ise delik açmak, delmek anlamlarına gelen İngilizce puncture kelimesi kullanılmaktadır. Kara deliklerin özelliğini ifade etmek için Kur'an'da kullanılan bu kelime son derece hikmetlidir. Ayetlerde yıldızlarla ilgili bu bilgiye de dikkat çekilmiş olması Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu ispatlayan bir diğer önemli bilgidir.